Merhabalar dostlar. Dünden gelen haberler resmi gazetede yayınlanan arkadaşlar e, bilgilerle şu anda BIST, Borsa İstanbul daha doğrusu B D D K, S P K, Sigorta Gözetimde, Gözetim ve Denetleme Kurulu. Arkasından baktığımız zaman da e, Türkiye Varlık Fonu ve B D D K'nın kararları arkadaşlar borsa, borsaya e, oldukça yoğun kap gelmeye başladı. Bu kaplar zaten neyle ilgili biliyorsunuz ki payların geri alınmalarıyla ve payların geri alınması ile ilgili revizelerle ilgili arkadaşlar. Şu ana kadar dün itibariyle daha doğrusu e, saat sabahın şu anda yedi buçuğu, yedi yirmi geçiyor. Şu ana kadar arkadaşlar yirmi beş tane şirket bildirim yayınladı arkadaşlar. Payların geri alın-, alınmasıyla ilgili Türk Hava Yolları'ndan Birko'ya, Türkiye İş Bankası'ndan Verusa'ya, Verusa Girişim Sermayesi Yatırım Ortaklığı'ndan Acıpayam, Asel, Acı, Acıselsan, Acıpayam Selüze, Ereğli Demir, Biotrend, Orçay, Pasifik Gayrimenkul, Seyitler Kimya, Şekerbank, İş Yatırım, Rubeniş Info, İdeal, Finansal Teknolojiler A Ş, Hedef Girişim, Hedef Holding, Etiler Gıda Sanayi, Comfort Gıda, Altın Yağ, Türkiye Vakıflar Bankası, Etiler, Rainbow arkadaşlar. Bazıları da bunları özel durum olarak yayınladı. İşte bunlardan bir tanesi de Katmerciler şeklinde arkadaşlar. Katmerciler Holding'de ben diyor ki şey yapacağım diyor. Ben de buna eşlik edeceğim diyor. E, gayet de mantıklı arkadaşlar. Çok da e, iyi bir şekilde e, alım yapmaya çalışacaklar gibi. Borsayı stabil hale getirmek için yaklaşık arkadaşlar yirmi beş tane şirket şu anda e, hisse geri alımları ile ilgili e, revize veya yükseltme şeklinde arkadaşlar e, kap yayınladı. Hadi hayırlı olsun bakalım, gün içerisinde nasıl artacak diye görüyoruz. Kanalıma abone olmayı unutmayın bu tür haberler için arkadaşlar. Teşekkür ederim, sağ olasınız.